Türkiye Büyük Millet Meclisi deprem sebebiyle ara verdiği çalışmalarına bu hafta devam edecek. Genel kurulda E Y T düzenlemesi yasalaştırılacak. beş siyasi partinin mütabakatıyla Deprem Araştırma Komisyonu kurulacak. Milletvekillerinin deprem bölgesinde olması nedeniyle çalışmalarına üç hafta ara veren mecliste mesai yeniden başlıyor. Genel kurulda öncelikle emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili teklif ele alınacak. Milyonlarca kişinin beklediği E Y T teklifi hafta içinde yasalaştırılacak. Teklifte herhangi bir değişiklik öngörülmüyor. Buna göre sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde işe başlayanlar emekli olabilecek. Emeklilikte yaş sınırı aranmayacak. Yasanın yürürlüğe girmesinin ardından başvurular alınacak. İlk maaşlarının Nisan ayında hesaplara yatırılması bekleniyor. Mecliste Deprem Araştırma Komisyonu da kurulacak. Beş siyasi partinin konuyla ilgili önergelerinin birleştirilerek genel kurulda ele alınması bekleniyor. Komisyon bölgede incelemelerde bulunacak ve uzmanlardan bilgi alacak. Depremlerin yol açtığı can ve mal kayıplarının önlenmesine yönelik kapsamlı rapor hazırlanacak. Meclis Genel Kurulu'nda Kahramanmaraş merkezli depremlere ilişkin görüşme yapılması da bekleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.